Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Posta Kobi özel yayınımızda sizlerleyiz ve değerli bir konuğumuzla elbette ki de beraberiz. Türkiye'nin ilk protez saç uzmanı Mustafa Kemal Çiçek bizlerle. Dilerseniz kendisine öncelikle bir hoş geldiniz diyelim, sizlere takdim edelim. Ardından da keyifli bir sohbet bizleri bekliyor olacak. Hoş geldiniz Mustafa Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, bizler de iyiyiz. Öncelikle sizleri tanımak ve takdim etmek istiyorum ki Mustafa Kemal Çiçek kimdir, neler yapar?
Evet, 1990 yılında Türkiye'ye ilk protez saç yöntemini getirdim. Bu yöntemle tanınıyorum. Ve ilk defa kendime uyguladım. Yurt dışında protez saç yöntemini. Saçsız çok gezdim. Acısını çektim. Dolayısıyla araştırma, araştırma, araştırma en son Hollanda'da bir protez saç merkezinde saçlarımı yaptırdım. Ve anladım ki başka bir yöntemle saçlarıma kavuşamayacağım. En gerçekçi yöntem bu. Dedim ben en iyisi bunu artık kendimde bir yol edineyim.
Harika, bizzat.
Ve İstanbul'da bir merkez kurduk 1990 yılında. Yani 28 sene oldu. 28 senedir bu sektörde saçsız kişilere, saçsızlıktan dert yanan, ağlayan, üzülen ne varsa, sebebi neyse biz yardımcı oluyoruz.
Maşallah. Öyleyse aynaya bakmaya küs olanlara, bu anlamda sizin gibi aslında çok uzun yıllar belki de o güvensizlik, o buruklukla yaşayan birçok kişiye umut oldunuz.
Evet. Evet.
28 yıldır bunu yapmak dile kolay. Yani işin aslında hakikaten profesyonellerinden birisiniz.
Evet. Evet.
O işin mutfağına emek verip hakikaten yavaş ama emin adımlarla ilerlemiş. Bugün hakikaten Türkiye'nin ilk protez saç uzmanı ünvanıyla sizleri ağırlıyoruz.
Evet.
Öyleyse hemen şunu sormak istiyorum. Hak verirsiniz ki her sektörde, her meslekte işini sizler gibi iyi yapıp bir de işte yapıyormuş gibi görünüp umutları kıran kişi veya kişiler de olabiliyor.
Evet. Evet.
Siz de bu sektörde karşılaştınız mı?
Tabii ki. Şimdi son yıllarda daha çok yayıldı, daha çok çoğaldı. Çok güzel bir sorudan girdiniz konuya. Teşekkür ediyorum. Çok uzatmayacağım. Google kimi zaman çok iyi dosttur, kimi zaman da düşman olur bize.
Doğru, doğru.
Paramızı kaybettirir, kimi zaman da kazandırır. Burada bilgi amaçlı her şey burada doğru değil. İyi araştırmak gerekiyor. Google'a yazdığımız zaman protez saç diye karşımıza çıkan reklamlara öncelikle aldanmamak lazım. Diğer boyutlarda yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sıralarda ilk onda bulunan siteleri araştırmaya kalktığımızda karşımıza firmalar çıkıyor. Bunların amacı ilk sıralara çıkıp Kendilerini göstermek olacaktır. Biz ilk sayfada yer alıyoruz. Bunu ifade edeyim. Ancak araştırmaları geniş yapılması lazım. Yani kim doğru çalışıyor, kim yanlış çalışıyor. Yalan söylenen cümleler var. Bunlara nasıl dikkat edeceğiz? Ben kısaca her yerde olduğu gibi burada da artık bıkacaklar insanlar belki de bu konuşmalarından. Lakin bir orijinal protez saç var, bir de taklit. Orijinal protez saç böyle görünür. Benim kullandığım gibi. Taklitleri de daha kötü olanlardır.
Yapay gibi.
Mutlaka karşınıza dışarıda çıkmıştır.
Hı hı.
Şimdi Amerika'da protez saç merkezi var deniyor. Bunlar yanlış bilgiler, yalan bilgiler. Protez saçların hepsi uzak doğuda özel fabrikalarda yapılıyor.
Hı hı.
Ve kişiye özel yapılmalı. Protez saçın altyapısında ad ve soyad yazılmalı. Kim yaptırıyorsa ve saç kalitesi yüksek kalite olmalı. Saçlar kullanılmaya başladığı andan itibaren karışmamalı. Renk farklılığı olmamalı.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer bunlar olursa hani tabiri caizse çakma saç yapılmış olur.
Evet, biraz farklı.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. En önemli konu sağlıktır.
Hı hı. Tabii ki.
Cildimize yerleştiriliyor sonuçta. Sağlıklı yapıştırıcılar kullanılması lazım. Gerçek medikal yapıştırıcılar kullanılması lazım.
Hı hı.
Bunlarla ilgili de sahte yapıştırıcılar kullanıldığını duydum. Bunlar cilde zararlı olduğu gibi bir de şöyle bir şey de oluyor. Kullanmak isteyen, saçsız yaşamak istemeyen kişiler böyle taklitleriyle karşılaşıp eğer memnun kalmazlarsa zannederler ki biz de kötüyüz zannederler. Orijinal her zaman iyidir. Biraz fazla para verirsiniz.
Olsun.
Söylemesi ayıptır ama biraz fazla ödeme yaparsınız ama görünümünüz gerçekçi olur.
Bir olsun ama onu uzun zaman kullanacaksınız.
İnsanlar protez saçınızdan rahatsız olmaz. Hatta ben de dışarıda çok görüyorum saçları protez saç olduğu belli olan. Bunları zannediyorlar ki saçları belli olmuyor ya da acaba diyorum ki maddiyatsızlıktan mı? Yani düşünmüyor değilim.
Anlıyorum. Hı hı.
Kaliteli yaptırmak çünkü dış görünüşle alakalı bir konu. Çok önemli.
Hı hı.
Yani inanın bir gömlek değil bu, bir ceket değil. Yani bunlar sağlığa, dış görünüşe insanların saygısını kazandıracak olaylardır. Dolayısıyla kaliteli yapmakta fayda var. Aldanmamak lazım. Reklamlara inanmamak lazım. Benim dahi reklamıma inanılmasın. Ben kendime de aynı şeyi, kendim için de aynı şeyi söylüyorum. Gelsinler, merkezlere gitsinler. Kaç tane merkez var? Onları belirlesinler. Hepsine gidemezler belki ama Görüşmelerde bir de yazılı garanti istesinler.
Çalışmalarına baksınlar.
Söylüyor satış danışmanı, diyor ki satmak için söylüyor. Çok iyi, harika, her şey güzel ama size taklidi verildiğinde, sahtesi verildiğinde bu sefer de ne oluyor? Zarar ediyorsunuz ve herkes aynı zannediyorsunuz.
Aynen öyle.
Bundan uzak durmak gerekiyor. Benim en büyük tavsiyem budur.
Hı hı. Öyleyse bunu herkes yaptırabiliyor Mustafa Bey. Diyelim bir yakınımız geldi. Mustafa Bey, uzun yıllardır aynalara küstüm, kendime güvenim yok.
Evet.
Saçım olmasını istiyorum dedikleri noktada herkes bu yöntemi uygulayabiliyor muyuz? Herkes sizin kadar şanslı mı?
Evet. Şimdi 7'den 70'e herkes uygular. Yeter ki sadece saçsızlığı hissetsin. Saçsızlıktan rahatsız olsun. Ya inşallah olmasın. Hani saçsızdır adam, rahatsız değildir. Amenna. Güzel. Ama eğer dert edindiyse, psikolojik olarak etkilendiyse o şekilde yaşamaya gerek yok.
Hı hı.
Soruyorlar dinen doğru mu değil mi? Eğer psikolojik olarak rahatsızsa, sıkıntı duyuyorsa onu düşünmesine gerek yok. Yaptırdıktan sonra kendisini iyi görecekse, enerji verecekse, kendisini daha genç, daha iyi hissedecekse neden yanlış olsun?
Neden olmasın?
Tabii ki de yaptırabilir. Mali anlamda da yaptırabilir.
Hı hı.
Her türlü çaresi var yaptırmanın.
Hı hı. Hı hı.
Yeter ki bu konuda, saçsızlık konusunda herhangi bir nedenle saçlarını kaybetmiş kişinin protez saç yaptırması çok kolay. Yeter ki samimi bir platformda çalışsın.
Hı hı.
Yani samimi bir firmada bu sistemi tanısın.
Emin ellerde.
Çünkü samimi firma ne yapar? Ben mesela protez saçı uyguladıktan sonra ertesi günü kontrole çağırıyorum. Sen bunu hemen kullanmaya başla. Sorunun olursa gel değil mesele. Nasıl kullanıldığını anlatacaksınız. Ve eğer sizi anlamıyorsa bir daha anlatacaksınız. Takip edeceksiniz. Dosyalar, bilgisayarlar, müşteri temsilcileriniz müşterilerin mutluluğu, huzuru anlamında takip yapacak.
Memnuniyeti. Hı hı.
Sorun oldu, telefon açtı, kaçmak değil mesele. Ben duyuyorum.
Hı hı.
Müşterileri şikayet ediyor. O kişi firmasına gitmiyor. Siz ilgilenin diye bir tane müşteri temsilcisine o durumu naklediyor.
Hı hı.
Benim firmamla ilgili şikayet olabilir, arzu olabilir, istek olabilir. Benim kapıyı açıp bizzat kendim onu karşılamam gerekiyor ve bunu yapıyorum. Neden başarılıyız? Çünkü müşterimizden kaçmıyoruz. Şikayet etse bile o şikayeti konusunda tabii ki samimi olması lazım. Onu anladığımız anda o şikayeti son bulur.
Peki size nasıl ulaşabilirler?
İnternete Mustafa Kemal Çiçek yazdığınızda yeterli.
<chuckles> Yazmaları yeterli olacak.
Tabii ki karşılarına ben çıkıyorum ve ben ne gerekiyorsa yaparım.
Hı hı. Harika, yüreğinize sağlık. Bir ekip işi zaten bu.
Evet.
Sizle beraber bir ekibiniz de çok çok önemli.
Ekibim de çok iyi. İstanbul ve Ankara'dayız bu arada.
Şahane.
Ankara'da da yerimiz var. Neden diyorlar İzmir'e, Adana'ya, şuraya buraya açmıyorsunuz? Kalite bozuluyor. Takip edemiyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum.
Hep öyle denir.
Ankara'yı bile zor takip ediyorum. Ama ekibim muhteşem. Hakikaten abartmıyorum, muhteşem. İstanbul'daki ekibim de aynı şekilde. Memnunum bu şekilde. Yani çok daha fazla bayi dediğim gibi kaliteyi bozduğu için.
Birazcık kaliteye düşürebilecektir.
Evet, bu şekilde çalışıyorum.
Peki bundan sonra için hedeflerinizde neler vardır? Sadece bu anlamda bu yolda yürümeye devam mı?
Hedefimde ayda 2500 satış. Yok, öyle değil. Şaka yaptım. Kesinlikle değil. 10 kişi olsun, 5 kişi olsun gerçekten mutlu edelim. Onları razı edelim. Yani yaptığımız işten memnun edelim. Memnun olsunlar. En büyük hedefim memnun etmek.
Hı hı.
Çünkü memnun ettiğim zaman rahat uyuyoruz. Ekip olarak da rahat uyuyoruz. Huzur içinde oluyoruz. Hedefimiz ciro değil, hedefimiz helal kazanç.
Harika. Zaten bu bir ciddi bir referans oluşturuyor aslında. Sizi görmek canlı canlı. Ben yaptırdım. 90 yılından beri neredeyse bu işe yürek veriyorsunuz, emek veriyorsunuz.
Evet.
Bu kadar uzun yıllardan beri bu yöntemle, bu yolda gittiğine göre bir şey var açıkçası.
Evet. İnanın hala eksiklerimiz ortaya çıkıyor. Yani bir dahakine böyle yapalım, bir daha böyle olmasın diye ekip hep birbiriyle konuşuyor. Ama pozitif o anlamda tabii ki.
Beyin fırtınası yapıyorsunuz.
Tabii ara sıra kırgınlıklar oluyor ama bu büyümeye sebebiyet veriyor. Hedefimiz çok çok büyük değil. Hedefimiz dediğim gibi memnun etmek, razı etmek, razı bırakmak. Çok önemli bir şey. Allah razı olsun demek ve helal etmek. Yani yapılan işi helal etmek.
Gönülden.
Onun karşılığını alıp eskiden esnaflar şöyle derdi. Allah bereket versin derdi. Bu sayı azaldı. Ne kadar güzel bir dua. Yaptığımız çalışmanın karşısında dua ile temenni etmek, uğurlamak. Hedefimiz bu.
Doğayla taçlanması.
Gerçekten bu.
Öyleyse hemen son olarak şunu sormak istiyorum. Kapının hep şu cesaret, biz önce bu cesareti alıp ondan sonra zaten gelir deriz. Kapınıza gelene kadar o korkan varsa, tereddüt eden, acaba ağrıdır, sızıdır, büyük bir değişim oluyor açıkçası. Öncesi ve sonrası insanın hakikaten bakışları çok değişebiliyor.
Tabii. Tabii ki.
Neler söylersiniz öyle bir acaba mı deyip soru işareti olanlara?
Saçsızlıktan dolayı gerçekten üzülen kişiler büyük bir değişime uğrayacağını bilsinler. Gerçekten çok güzel bir değişime uğruyorlar.
Hı hı.
Bir kere en basitinden yaş.
seviyesi birden düşüyor. Güzel olursa alışır. O yüzden korkmasın. Kötü olursa korksun. Dış görüntü kötü olursa işte onunla yaşayamaz. Ama eğer saçları dökülmeseydi nasıl olurdu, o görüntünün aynısını verirse firma, o zaman tamam.
Şahane.
Biz de onu yapıyoruz zaten. Yani dökülmeden önceki hali neyse veya saçları olsaydı nasıl olurdu? Biz onu yapmaya çalışıyoruz. Zaten o yüzden başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Süper. Emeğinize, yüreğinize sağlık öyleyse.
Teşekkür ediyorum.
Nice güzel başarınızın devamını diliyorum. Sağlıkla, başarıyla.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Sağ olun.
Değerli konuğumuz efendim, bugün bizlerle Posta Kobi özel yayınımızdaydı. Türkiye'nin ilk protez saç uzmanı Mustafa Kemal Çiçek. Bir sonraki programımızda da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.